Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl hayatta kalınır göstereceğim. Hızlıca hemen dünyamızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, ilk girdiğinizde bir yerlere bakın. Böyle yerde doğmuşsunuz. İlk önce arkadaşlar odun kırmalısınız. Böyle. Ben odun kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 10 tane odunumuzu kırdık. Şimdi bunları bildiğimiz oduna çevirelim. Meşe. Hızlıca bir tane, ondan sonra crafting table yapalım. O crafting table'ı önümüze koyalım. Gelelim crafting table'a basıp böyle hemen bir tane tahta kazma yapalım. Ondan sonra crafting table'ımızı almayalım. Gelelim böyle bir yerden taş kıralım. Tahta kazmamızla taşımızı 3 tane taş kıralım. Ondan sonra gelelim böyle taş kazma yapalım. Ondan sonra yineden gelip yine taş kazmaya, taş kazmaya da taş kazmaya devam edelim. Hemen arkadaşlar ben taş kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi 33 tane taş kırdım. Şimdi bu taşlarla bir tane kılıç, bir tane de balta yapalım. Ve böyle sıralayalım. Tahta kazmamızı atmayalım lütfen. Ondan sonra geri gelelim odun kazmaya. Odun kazalım. Odun kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, azıcık odun topladım. Şimdi kömürü gördüm. Ben hemen birazcık kömür kazalım. Kömür kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sizin normalde kömür kazmanıza gerek yok. Evet, şimdi kömürümüzü aldık ve şimdi köy aramasına çıkalım. Hemen köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle giderken şey buldum. Köy aramasına da yeniden çıkacağım. Evet arkadaşlar, unuttum. Ben size şunları göstermeyi unuttum. İçinden bunlar çıktı. Bazıları güzel, bazıları kötü. Demir parçaları falan güzel. Hızlıca arkadaşlar şunları giyelim. Şunu da giyelim. Tamamdır. Hadi ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, koşmanız yorulduysa hemen yiyecek alın. Hadi ben köy aramasına devam edelim. Evet arkadaşlar, ama ben domuz yemeyeceğim. Neden? Çünkü domuz yemem. Çünkü domuz yemem yani. Hadi köy aramasında bay bay. Evet arkadaşlar, ben köyümü buldum. Birazcık gelirken yemek de kastım. Şöyle yemeklerimizi alalım. Hızlıca bir köyde hemen bir yatakta, köydekilerden yataktan hemen yatalım. Oo, çok güzel. 2 tane demir kazma çıktı arkadaşlar. Bence birazcık güzel. Hızlıca arkadaşlar bir evde yatak arayalım. Köylü bakın. Şimdi burada var mı? Yok. <laughs> Arkadaşlar iyi yaşayayım ya. Hadi bakalım şuradakine girelim. Burada yatak var. Köylüyü uyandır. Köylü, ben uyuyacağım. Hayır ya, yanlışlıkla vurdum. Of. Evet arkadaşlar, yemek yiyeyim o zaman ben. Yemek yedim. Karnımı doyurdum. Hayır, creeper. Hayır ya, creeper patladı arkadaşlar. Evimizin yanında creeper patladı. İnanamıyorum ya. Ne oluyor lan? Kim kimi öldürüyor lan? Gel lan. Sen kimi öldürüyorsun lan? Hayırdır? Bak öldürdüm. Öldürdüm. Yaşa. 15 tane kömüre bir tane zümrüt. Bence değmez de. Ben şimdi şuradan şöyle taşlarla şuradan şöyle yol yapayım. Hoppa, hadi uyuyalım artık. İşte bak. Evet, bu gece boyunca uyunuyor. Evet arkadaşlar, ikinci yerimize geldik. Şimdi arkadaşlar bu zombiyi ben bir öldüreyim. Evet, zombiyi öldürdüm. Şimdi geliyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? İkinci günümüzde birazcık yemek arayacağız. Yemek. Ben köyde olduğum için şöyle bir patatesleri alayım. Patatesleri ver bana. Güzel güzel. Ha. Tamam. Patateslerle karnımı doyurabilirim. Şimdi patatesler nerede? Ha, 45 tane patatesim var. Tamam. Evet arkadaşlar, siz de yemeğinizi aldıysanız birazcık ne yapacaktık? Evet, not yazmıştım arkadaşlar.
Ne yapacaktık ki? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Olamaz. Nedense hatırlamıyorum. Hayır, bu ne ya? Of bak. Bu da yemekmiş arkadaşlar. Güzel. Evet arkadaşlar, madenliğe çıkalım. Maden. Bildiğimiz madenliğe çıkalım. Ben şuradan alta doğru kazacağım. Zaten iki tane demir kazmam da var. Güzel. Ben birazcık meşale alayım. Çıkmadan önce meşale. Abicim meşale madendir. Bir tane kalsın. Bak boşuna israf ya. Ha, sen kal. <sighs> Sen gel. Ondan sonra yok ki başka. İçerilerde var mı? İçerilerde olmamalı. Koyuncuk ne yapıyorsun? Bir şey olmaz, bir tane alayım. Tamam. Böyle şuraya koyalım. Ben aldığım kömürlerle de meşale yapabilirim arkadaşlar. Hızlıca şöyle. Aa, reklam arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, maalesef oyundan çıktı. Hemen girip geliyorum. Evet arkadaşlar, meşalemizi yaptık. 12 tane meşalem oldu. Şimdi kazacağım yere gidelim. Ben buradan kazacağım. Hızlıca şöyle bir kazmaya başlayalım. Güzel güzel. Oo, çok hızlı kazıyoruz. Çok güzel. Hadi hadi hadi. Oo, demir geldi. Demirleri alalım arkadaşlar. Demirler bize lazım olacak. Abo, bu demirler de var ya. Çok fazla. Tamam arkadaşlar. Demirler bitti. Devam edelim biz. Çakıllara geldik. Geçtik. Hızlıca şöyle kazalım, kazalım, kazalım. Bir tane madene gelince açacağım videoyu arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, çok birazcık maden yaptım. Eyvah, bu iskelet nereden gelmiş? Ölsen, ölsen, öl. Evet arkadaşlar, bir tane kemiğimiz oldu. Şimdi ev yapalım kendimize. Ev yapmak için taştan ev yapacağım arkadaşlar. Hızlıca köyden ayrılalım. Ama arkadaşlar köyden ayrılırken yatağınızı almayı unutmayın. Yatak ya da bir tane yatak almayı unutmayın arkadaşlar. Ama isterseniz siz de ayrılmayınız arkadaşlar. Yeni köy bulmamız lazım. Hemen yeni köy bulup geliyorum. Eyvah, cadı var arkadaşlar. Eyvah, creeper arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Tam arayacağım diyecektim var ya, zamana bakın ya.
Evet arkadaşlar, hemen yine köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kendime köy bulamadım. Ev yaptım. İşte böyle Minecraft'ı yapacaksınız. Öyle ama köy bulup ilk önce birazcık odun toplayacağınız, taş toplayacağınız, köy bulacağınız, köyden madene gideceksiniz. Ondan sonra yine köy bulmaya çıkarsanız güzel olur. Köy bulamazsınız, benim gibi ev yapın isterseniz. Ama çok güzel eve 5 yıldız. Elimden gelen bu kadar. Hadi görüşürüz.